İttifak için İYİ Parti'ye gittiniz. İYİ Parti'nin e, bütün ittifakları seçimin hemen ertesi günü reddetmiş olmasına, Sayın Genel Başkan Akşener'in ittifakla ilgili çok sert söylemlerine rağmen siz tekrar ittifak talebiyle gittiniz. Ve bir kez daha reddedildi ittifak talebiniz. E, önce ne hissettiğinizi merak ediyorum.
Gayet iyi hissediyorum. Yani ne hissedeceğim? Ben üstüme düşeni yapmanın rahatlığı içindeyim. Çünkü e, birincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'taki seçim yenilgilerinden sonra bir süreç yaşandı ve o sürecin bir yerinden sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değişti. Şimdi o tarih, o aradaki tarihte e, İYİ Parti e, ittifaklara kapalı olduğunu söylüyordu. Ben de gittim, dedim ki evet, bir süreç yaşandı ama bizde bir genel başkan değişikliği oldu ve biz yeni yönetim oturduk ve Türkiye açısından en doğru olanın birbirimize kaybettirmek yerine birbirimize kazandırmak, İstanbul'a kazandırmak, Ankara'ya kazandırmak, Türkiye'ye kazandırmak olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Biz kazanmazsak Tayyip Erdoğan kazanıyor Tolga Bey. Yani biz kazanmazsak karşı tarafta kazanacak olan bir başka Sosyal Demokrat Parti veya İYİ Parti gibi işte e, iyi insanların partisi falan değil. Biraz önce söyledim işte Ankara'yı parsel parsel satanların, İstanbul'da kupon arsa dağıtanların veya İstanbul'a bir hançer gibi e, Kanal İstanbul'u dayatanların gelmesi söz konusu. Bunun için Özgür Özel'e ne sorumluluk düşüyor veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına gidip bir ittifak ihtimali varsa bunu son kez zorlamak. Ben Mayıs ayında genel başkan olsaydım ve bunlar söylenseydi veya bir kez teklif etseydim reddedilseydi ayrı. Benim genel başkan olarak bu sorumluluğu yerine getirme zaruriyetim vardı. Gittim söyledim. Ayrıca gittiğim yer e, hani düşman karargahı değil, el kapısı değil. Eski dosttan düşman olmaz. Düne kadar birlikte olduğumuz, yarınlarında bu ülkenin birlikte olabileceğimiz, bu ülkenin yarınları için benzer şeyleri ümit eden, en azından mesela güçlü bir parlamentoyu birlikte hedefleyen e, iki partiyiz ve ben İYİ Parti'nin meclisteki önceki dönem milletvekilleriyle de yöneticileriyle de Meral Hanım'la da çok iyi ilişkiler içinde olan bir, birisiyim. Sahada İYİ Partililerle arası en iyi olanlardan bir tanesiyim. Türkiye'nin neresinde gittiğimde yakasında güneş olan birini görsem o iyi bir insanla karşılaştık derim. Birbirimize sarılırız yani böyle. O yüzden e, İYİ Partililer iyi insanlardır ve iyi insanlar iyi yönetilen doğru kararlarla birlikte iyi işler yapmak isterler. Ben onun için üzerime düşeni yaptım, gittim ve büyük bir nezaketle karşılandım ve büyük bir nezaketle de şunu ifade ettim. Kararınızın farkındayım. Bu kararınızın değişmemesini de anlarım. Değişirse de memnun olurum. Her iki karara da saygılıyız diyerek gittim. Ee, ben yapmam gerekeni yaptım. Gerçekten de alınan karara saygı duyuyorum. Şöyle de kabul edelim. Bir siyasi partinin genel idare kurulu gibi bir kurul oturup Enine boyuna bir karar verdikten sonra bir başka siyasi partinin gelip bunun tamamen zıttı bir kararı talep etmesi üzerine oturup hemen bu kararlarından dönmelerini beklemek de çok kolay değil. Yani birileri İYİ Partilileri böyle linç ediyor falan. Ben öyle bakmıyorum meseleye. Elbette Türkiye bizden fedakarlık bekliyor. Türkiye bizden işbirliği bekliyor. Türkiye bizden yeni adımlar bekliyor. O açıdan ben bir umut bekledim. Halen daha da umudumu kaybetmiş de değilim.
Öyle mi?
İttifak elbette o geniş kapsamda olmaz ama yerele yetki verebiliriz. Yani yerelde ilçelerimiz anlaşıyordur, beldelerimiz anlaşıyordur, teşkilatlarımız, örgütlerimiz anlaşıyordur. Ya da başka yerlerde başka çözümler gelişebiliyordur. Bununla ilgili biz yetki veririz. Bunların hepsi mümkündür. Siyasette çok şey çok hızlı değişebilir. Hiçbir şey olmaz. Ee, iyi insanlar, güzel insanlar, Cumhuriyet Halk Partililerle birlikte e, hani Millet İttifakı'nı yapamayız, milletimizle ittifak yaparız. Neden olmasın? O, o yüzden e, ben meselenin kendisine, kendisinden ümitliyim. Çünkü bizim de İYİ Parti'nin de seçmenlerinin böyle hani kalbi benzer atıyor. Ve bu ülke için iyi şeyleri istiyorlar, birlikte istiyorlar, birlikte davranırlar.
Ee, Sayın Akşener grup toplantısında sıfır toplamlı ittifak düzeni dedi. Ve bu düzene karşı e, bir mücadele başlattıklarını, burada yeni bir aşamaya geçtiklerini söyledi. Bu sıfır toplamlı ittifak düzeni söyleminde çok da haksız olmadığını düşünüyorum ben son seçim sonuçlarına bakıldığında. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben tabii benim şöyle bir şöyle imkanım yok. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak bir sayın genel başkanın ifadelerine üzerine hani bir televizyon yorumcusu gibi yorum yapamam. Ama meselenin özüne yönelik şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesele genel seçimlerse e, siyasi partilerin bir seçim bitip seçimin ertesi günü bir sonraki seçime kadar bir ittifak tartışması içine girmesini, kaldı ki ben bunu Meral Hanım'a da ifade ettim. Ee, bir, bazı basın toplantıda, grup toplantılarında söyledim. İttifak kelimesi yoruldu. O yüzden ben ittifak yerine işbirliği kelimesini tercih ediyorum diye. Şimdi ittifak adı altında seçimin ertesi günü partilerin bir sonraki seçime kadar sürecek bir e, sürekli diyalog halinde ve ülkenin cari meseleleri, ülkenin bugünkü gündemi dışında geleceğe dair bir işbirliği üzerinden uzun müzakereler yürütmesini sağlıklı bulmuyorum. Ve şöyle görüyorum. Diyelim altı partiye altı tane koşucu var. Sonuçta siz hepiniz menzile varmak için, hedefe varmak için koşan koşucularsınız. Şimdi ittifak olduk. Birbirimizin belinden zincirle birbirimize bağlıyoruz. Biri koşarken öbürü geriden çekiyor. O koşarken ona engel oluyor falan. Oysa ki biz birbirinden çok farklı partileriz. O yüzden ben bu ittifak kelimesinin de yorulduğunu, bir işbirliği olacaksa bunun da gelecek seçimlerden nasıl Parlamenter sistemde bir parti tek başına koalisyon, tek başına hükümet kuramıyorsa koalisyon görüşmelerine başlıyor. Bir protokol imzalıyorlar ve koalisyon. Bu iş toplam en geç kırk gün sürüyor. En fazla kırk gün sürüyor. Tamam kırk olmasın, hadi üç ay olsun. doksan gün olsun. Seçimlere doksan gün kala oturur bunu konuşursunuz. Hatta şöyle olur. Böyle hep spordan örnek verdik. Güreşte, boksta falan oluyor. Müsabakadan önce bir tartıya çıkarsınız. Birisi otuz ton veya işte birisi doksan kilodur. Bir tanesi altmış kilodur. Ona göre oturur konuşursunuz. O yüzden bence de bundan sonra genel seçimler anlamında, örneğin önümüzdeki yerel seçimler bitti. Genel seçimlere seçimler öne alınmadığı takdirde daha dört yıl var. Her parti kendi kulvarında, kendi temposuyla, kendi seyircisine veya kendi anlayışına uygun olarak siyasetini yapmalı, koşmalı. Günü geldiğinde bir, bir işbirliği zaruriyetini görüyorsa dönüp konuşmalılar. O yüzden yani onun dışında nasıl nitelendi, doğru mu nitelendi, o, onlar e, benim konum olmasın. Ama ben de e, her siyasi partinin kendi öz kimliğiyle kendini doğru anlatarak e, en iyi şekilde ve kendini en güçlendirecek şekilde siyaset örmesini daha sağlıklı buluyorum.